Evet arkadaşlar, bugün bela bir oluyorum. Çünkü ben belanın ta kendisiyim, değil mi Baldi? Evet, biz belayız. Bizler belayız. Gideceğiz ve dağların, aslanların kralıyım oğlum ben. Bana meydan okuyabilecek bir tane baba yiğit yok. Varsa öyle bir baba yiğit gelsin bakalım, çıksın merdane. Var mı aslan? Şimdi haraca bağlayacağım sizi. Bu aslanın kim olduğunu öğrenecekler Baldicim. Sen de benim korumam olarak her zaman arkamda durmanı istiyorum. Arkamın sağlam olması lazım. Sen merak etme patron, arkan her zaman sağlam. Aferin, aferin. Mesela şuradaki amca. Çıksın bakalım, çık amca. Haracını verdin mi bakalım sen? Ver bakalım haracını. Benden uzak dur dostum. Sen insene bakalım bir arabadan. İn bakalım, in. Seni böyle kut kut öyle geçip de parasız gitmek yok. Gel buraya. Paranı ödedin mi? Ödemedim paranı. Niye ödemiyorsun? He? Dağların da aslanların da kralının kim olduğunu öğreneceksiniz, tamam mı? O meşhur Pitbull Kerem gelsin. Cesareti birazcık varsa gelsin. Bak. Aa, bak beni ezmeye çalışıyor. İyi misin patron? İyi değilim Baldicim, iyi değilim. Beni kurtar dedim. Seni bodyguard diye aldık yanımıza. Bak mesela sen gel hele. Sen de bin bakalım. İn. Evet, şaşırtıcı bir şekilde. Bakalım lan Baldi, arabaya bindim. Bak görüyor musun, araba sürüyorum. Patron nasıl sürüyorsun? Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bir köpek olarak nasıl araba kullanabilirim ben? Bakar mısın Baldi? Patron, frenlere yetişebiliyor musun? Hayır Baldi. Frenler nerede? Çekil Baldi, frenleri bulamıyorum. Aa, ambulans geldi. Yardım etsin. Baldi iyi misin? Heh, dur la dur, indim. Oh be, araba kullanmak hiç bana göre değil. Bak bak, bana durduk yere sataşma dedim sana. Sen hala gelip bana sataşıyorsun. Patron bunu dövelim mi? Döveceğiz. Ama bizim asıl amacımız ne biliyor musun? Bizim asıl amacımız o Pitbull Kerem'i buraya getirmek. Pitbull Kerem gelsin de gününü gösterelim. Gelecek. Elbet o Pitbull Kerem de gelecek. Ama ondan önce benim yapmam gereken işler var. Mesela nedir biliyor musun? Buraları bir temizlemek. Benden habersiz buralara dadanmışlar. Şu insanlardan nefret ediyorum. Gelemezsiniz diyorum. Sakın buraya girmeyin diyorum. Hala geliyorlar. Bakar mısın? Hala etraf turist kaynıyor. Turistlerden nefret ederim. Tamam patron, ben de nefret ederim. Saldır bunları. Sen de gel bakalım. Çekilin. Turist, turist hiç sevmem. Sizi hiç sevmem. Başka var mı Baldicim? Şu ileride bir iki tane daha var. Gel. O Kerem gelmeden ben burayı bir temizleyeyim. Gelin bayanlar, nereye kaçıyorsunuz? Alt tarafı bir ısırık alacağız. Senden de bir ısırık alalım. Tamam. Ödeşelim birer tane. Bak benim fotoğrafımı çekiyor delikanlı. Benim fotoğrafımı niye çekiyorsun? Gel bakalım buraya. He, utanmıyor musun benim fotoğrafımı çekerken? Utanmıyor musun sen? Ne biçim insansın sen he? Fotoğrafımı çekersin. Ne yapacaksın? Beni Instagram'a, YouTube'a atacaksın, ünlü mü edeceksin? Tamam Baldi, temizledik burayı. Artık şimdi gitme zamanı.
Birazdan polis peşimize düşer. Düşmeden önce bizim dağlara çıkmamız lazım.
Tamam patron, zaten dağlardayız.
Aha, polis geldi Baldicim. Sakın ölme. Ben şimdi onları ısıracağım. Bak hele bak.
Patron, saklanman lazım.
Biz korkak mıyız saklanalım oğlum? Biz korkak değiliz. Bak polis geldi, sakın ölme.
Peki ne yapacağız patron? Bir fikrin var mı?
Gideceğiz. O polislere gününü göstereceğiz. O dağların, ormanların kralının kim olduğunu göstereceğim. Neredesin? Aha, bir tanesi burada. Gel bakalım buraya gözlüklü. Gel bakalım buraya.
Dal bakayım, dalıyorum patron, sana ateş ediyor.
Anam, bana ateş ediyor manyak. Sıkın şuna. Aha, bir tane de şurada var. Dur. Sen polis amca bak, Baldi saldırıyor bana. Saldır Baldi.
Dalıyorum patron.
Aferin sana Baldi. Adam olacaksın sen, adam olacaksın. Bak hala bana sıkıyor. Daha hala polis geliyor. Dur lan, biri daha sıkıyor. Aha. Sen gel bakalım buraya. Sen kime sıkıyorsun? He? Polis amca. Oha, bak yukarıdan atlayan bir amca var.
Dostum bunlar sanki süper kahraman.
Dur, kimin süper kahraman olduğunu göstereceğim. Gel buraya. Sen de gel buraya. Ne sandın?
Bu ben de alıyorum. Şu diğerlerini de sen de al.
Tamam Baldicim, ben iki tane polis kaldı. Sağdaki senin, soldaki benim. Gel bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun? Bu polisler gittikçe kalabalık olmaya başlıyor. Bir köpek olarak bunlarla mücadele edemiyorum Baldicim.
Ben de mücadele edemiyorum patron. Bence dağlara kaçalım.
Dağlara kaçacağız ama nasıl kaçacağız be oğlum? Baksana ne yapıyorlar? Ateş ediyor bana. İyi ki ölümsüzüm he. Beni yemek kolay değildir. Her baba yiğidin harcı değildir beni yemek he. Beni yiyeceksiniz.
Patron bir iki tane daha var.
Dur, onların hakkından geleceğim. Şarjör değiştirirsin he. Tam şarjör değiştirme sırasına geldim. Ha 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 ha. Ne güzel ısırık aldık. Bitti mi polis? Polis bitmiyor Baldicim. Bizim acilen topuk yapmamız lazım. Koş şu dağlara, ormanlara doğru kaç.
Tamam patron, geliyorum arkandan.
Koş Baldi, koş. Yoksa bizi yakalayıp hapise atacaklar oğlum bunlar. Bunlar var ya, canavar mı polisler, canavar.
Patron birazcık yavaş koş. Ben yetişemiyorum sana.
Yetiş Baldi, yetişmezsen seni kodese tıkarlar oğlum. Kodese tıkarlar. Kerem gelmeden önce bizim erkeklik yapıp bir an önce buraların, ormanın kralı bir şey olmamız lazım.
Tamam dostum tamam, yetiştim. Bak bir tane daha polis geliyor.
Dur bakalım, o polise bir tuzak kuralım. Gelsin bakalım, dur. Şurada bir polis gördüm. Şimdi ben onu yakalarım. Baldicim sen gel buraya. Nerede o polis? Aha, hala geliyor. Bak yukarıdan ateş ediyor. Ormanların kralıyım diyorum ben. Ben kralım, imparatorum diyorum. Kimse sen misin demiyor. Gelsin bak, dört tane görüyorum oradan. Dört tane çakal. Çakallar gelin bakalım buraya. Geliyorum. Vaa, atla. Sen de gel. Dört beş tane var. Hepinizin hakkından gelirim be.
Alayınızın hakkından gelirim. Senin de kaç tane kaldı? üç dört tane kaldı. Çocuklar sakin olun. Hepinize yetebilirim. Bütün ısırımla hepinizi ısırabilirim çocuklar. Sakin olun.
Dostum bu polislerin sonu gelmiyor.
Getireceğim. Onların da sonunu getireceğim. Benim gerçek gücümü görecekler bunlar. Bir tane kaldı. Şimdi o bir tanesi gel bakalım. Bir tane kaldın bari. Seni de bir ısırayım tatlım. Seni de bir ısırayım. He.
Patron galiba bitti bunlar.
Bunlar bitmez Baldicim. Bu polis çetesi bitmez. Yukarıdan baksana. Wow. Helikopterle bile gelmişler oğlum. Helikopterle gelmişler, görüyor musun?
Harbiden başımız çok büyük belada.
O zaman sessiz sessiz uzaklaşarım buradan. Başıma geldim bu ormana. Evet, neden geldiğimi de söyleyeyim size. Gerçekten de beni telefonla arayan bir belalım var. Harbi düşman mı düşman. Düşmanın da kralı. Ona dedim ki geleceğim ve senin o dağdaki imparatorluğunu yıkacağım. Burası galiba onun mekanıymış. Evet. Bakalım mekanda mı? Nerede? Neredesin? Çıksana erkek sen. Delikanlıysan çıksana. Kimse arkama çıkamıyor. Ya benden bu kadar korkuyorsun demek. Bu kadar korktuğunu bilmiyordum. Nereden bulacağımı da bilmiyorum. Nerede o bela tip? Hani dağların aslanlarıydın? Hani ormanların kralıydın? Neredesiniz? Kimse yok. Şuna bak, akşam olmuş. Acaba ileri mi gitti? Nereye gitti? Kimse yok burada. Ha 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 ha. Sözde kralmış, orman imparatoruymuş. Hani ben kimse göremiyorum. Bence burada değil. Bence dağlara saklandı bu. Gösteririm ben sana şimdi dağlara saklandığını. Şurada bir park var. Sanırım o parkın ilerisinde. Evet, yanlış duymadınız. Parkın ilerisinde. Gideceğim ve onu haklayacağım. Şu arabayı sürebiliyorsam arabayla gideyim bari. Çok istiyorum şu arabayı kullanmayı ya. Her zaman hayalimdi bu arabayı kullanmak. Bakalım. Hadi oğlum çalış çalış oğlum çalış. Hayır ya, çalışmıyor. Aa, çalışmıyor araba. Hadi oğlum. Hadi yapabilirsin. Ya bir köpek olarak araba bile kullanamamak çok zavallıca ya. Çok zavallıca arkadaşım. Neyse gidelim bari daha doğru da ona gününü gösterelim. Kimin aslan, kimin kaplan olduğunu görsün. Evet, sanırım bu parkta. Bakayım parka. Parkın navigasyonuna göre ileri taraflarda bir şeyler varmış. Evet, ne olduğunu bilmiyorum. Bulacağım onu. Sen kimsin? Gel bakalım. Arıza mıdır? Marza mıdır? Maraz Ali midir? Nedir be? Nerede bela tip var beni buluyor. Şu an yanımda ise Franklin ve Örümcek Adam da yok. Bu tabii ki de bunun da olmaması çok kötü oldu. Çünkü ikisi en azından bana güç veriyordu. Şimdi ise dağlarda tek başıma geziyorum. Yani burada domuz da çıkabilir, aslan da çıkabilir, eşek de çıkabilir. Her şey çıkabilir. Karşıma ne çıkacağını da bilmeden dağ bayır gidiyorum ama bulacağım o belayı. Aa, koku alıyorum. Buradalar galiba. Burada bir çatışma olmuş gündüzleyin sabahtayım. Bak bak, şu ayak izlerini görüyor musunuz? Burada ayak izleri var. Gördüm, buldum seni bela tip. Kim ormanın kralı, kim aslanların, kim doğanın kralı? Göstereceğim sana. Bakalım nerede? Bakalım orada mısın? Neredesin? Baldi de mi burada acaba ya? Baldi sen de buradasın. Aha! Şurada iki kişi var.
İşte ay ve adamlarına karşı tek başıma erkek gibi geldim be. Erkeğim. Baldi var orada. Gördüm. Merhabalar çocuklar, merhabalar. Vay vay vay, çakala bak. Baldi'yi de yanına almış. Hiç utanmıyor da. Baldi'yi yanına aldın ama Baldi ile beraber bakalım beni yenebilecek misin? <laughs> Merhaba çocuklar, merhaba. Ben geldim. Duyduğuma göre ormanın kralı, aslanın kralıyım diyor musun kendine utanmadan? Yani harbiden de gerçek anlamda utanmıyor musun? Neden utanacağım? Senden mi utanacağım? Tabii ki de benden utanacaksın. Başka kimden utanabilirsin? Sen de utanacak yüz var mı be?
Bana bak, bana bak. Ben ormanların kralı, aslanların kralı, imparatorum.
Yapma ya. Galatasaraylı mısın sen hemşerim? Galatasaraylı mısın?
Ne? Nereden bildin Galatasaraylı olduğumu?
Yani aslanım kralım diyorsun. Aslan kral olmak için hiç yoksa Galatasaraylı olman lazım. Beşiktaşlı olsaydın Kartal olurdun. Fenerbahçeli olsaydın Kanarya olurdun. Ya da en kötü civciv olurdun.
Bak bana bak. Galatasaraylı'na laf ettirmem.
Senin Galatasaraylı'na laf eden yok gerçi zaten. Yoksa seni burada ısırırdım, tamam mı? Baldi'ye mi güveniyorsun?
Ben Baldi'ye güvenmiyorum. Sadece kendime güveniyorum.
Kendine güveniyorsan seni teke tek kafes dövüşüne beklerim. Tamam mı? Erkek sen bir gün kafes dövüşüne gelirsin. Sana kimin neyin ne olduğunu göstermiş olurum.
Yapma ya, senden mi korkacağım dostum? Senden korkan senin gibi olsun.
Benim gibi olsan zaten yani sevilen bir karakter olursun. Şu an seni ısırma ya da şu Baldi'yi bir ısırayım da. Baldi, Baldi. Sen de buraya geldin ha Baldi. Gel bakalım Baldi. Aa, Baldi'ye bak, bir şey olmuyor.
Baldi'ye sakın karışma.
Niyeciğim? Baldi'yi en azından şuradan uçurumdan atabilirim diye düşünüyorum. Baldi'cim birazdan uçurumdan uçacaksın. Anam bu Baldi'de ne var? Hareket daha etmiyor. Ne yaptım be bu Baldi'ye? He, benim bildiğim Baldi böyle değildi.
Ben bir şey yapmadım ama birazdan benim canımı sıkarsan seni vurmak zorunda kalacağım.
Sen de o yürek olduğunu sanmıyorum dostum yani. Sen de o yürek yoktur. Çünkü benim kim olduğumu bilmiyorsun. Eğer Franklin burada olsaydı sana kim olduğunu gösterecekti.
Yiyorsa Franklin'i de bir gün getir. Sen, ben, Baldi kapışalım, he, ne diyorsun?
Seninle dövüşmek için bir zavallı olmam lazım. Ama önce ben şu Baldi'nin bir hakkından geleyim. Baldi uç bakalım aşağıya doğru. Uç bakalım, birazdan uçacaksın. Haydi şimdi uçma zamanı Baldi. Hadi be oğlum, uçuruma, uçurumdan git oğlum. Ha tamam, şimdi sırası. Hadi gitsene. Wow, Baldi'ye bak. Uçurumdan sürüklenmiyor. Birazdan neredeyse ben sürükleneceğim. Yürüsene be. Yürü, sürüklen şuradan. Aa, Baldi'ye bak öyle ya. Hiç yerinden kıpırdamıyor. Nesin sen la, heykel misin? Heykel gibi put gibi dikildi buraya ya.
Bunu arabayla mı ezmek lazım? Getireyim, araba getireyim. Şş, arıza marıza gel bakalım buraya. Oğlum ne yaptın la bu baldiye? Bu baldiye hiçbir şey olmuyor ha. Tam bir bela olmuş oğlum bu.
Baldi benim adamım. Seni ise mahvedeceğim dostum. He, var mısın iddiaya?
Ya seni bu kadar konuşturduğum için bana utanç verici. Şimdi seni ısırırım ama ana seni ısıramıyorum. Niye la? Seni niye ısıramıyorum?
Beni ısıramazsın diyorum sana. Bu ormanın gerçek kralı benim diyorum.
Harbiden öyle ha. Şu anda içgüdülerim seni ısırmama izin vermiyor. Normalde ısırmana izin vermesi gerekiyordu. Yoksa sen büyülü müsün? Büyü mü yaptın? Ne yaptın la kendine? He, sen bir şey yapmışsın. Yoksa durduk yere bu şekilde olacağını ben düşünmüyorum. Artist lan sen, artist misin?
Sen görürsün dostum. Kafes dövüşüne gel de sana kimin ne olduğunu göstereceğim.
Sen önce son nefesini ver. Son nefesini vereceksin, tamam mı? Evet. Bir sonraki videoda senin hakkından gelmesini bilirim ben. Arızaymış. Benden öte arıza burada olamaz.